Üst Düzey'e hoş geldiniz. Bugün sigorta sektörünü konuşuyoruz. Hem yatırımlar hem de talep açısından orta ve uzun vadede sektörde beklentiler neler? Artan primleri konuşacağız. Hem sağlık tarafında hem kurumsal e, sigorta tarafında bunların sektöre etkisi nasıl oluyor? Taleplere etkisi nasıl oluyor? Ve tabii ki de e, bildiğiniz gibi altı Şubat e, Büyük Anadolu depreminin e, yıl dönümü. E, bunun çerçevesinde sigorta sektörüne düşen görevleri konuşacağız. O zaman deprem olduğu zaman sıkıntılar yaşanmıştı. Bundan sonra daha fazla sıkıntı yaşanmaması için böyle doğal felaketlerde e, sektöre düşen görevler neler? Bunları irdeleyeceğiz. Ray Sigorta C E O'su Koray Erdoğan sorularımızı cevaplayacak. Koray Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, şimdi tabii aslında çok büyük bir bölümünü ben deprem sigortası D A S K tarafına ayıracağım ama öncelikle bir iki bin yirmi üç değerlendirmesi yapmak istiyorum. Hem genel sigorta sektörü için hem de Ray sigortası için. Kısaca nasıl kapattınız seneyi? Buyurun, rakamlar varsa da alalım. Buyurun.
Tabii ki. Önce iki bin yirmi üç yıl tabii büyüme rakamlarına bakarsak hı hı. sektör yüzde yüz on gibi bir büyüme rakamıyla, hayat dışı taraf tabii ki ciddi bir büyüme rakamı yakalandı. dört yüz yirmi dokuz milyara geldi toplam prim üretimi. Son iki yılda büyüme tarafında gerçekten çok önemli bir ivme yakalandı. Hani seksen sekiz milyarlardan dört yüz yirmi dokuz milyara geldik son iki senede. Bu da yaklaşık yüzde üç yüz doksanlık bir büyüme demektir. Hani ciddi bir reel büyüme var. Önemli bir reel büyüme demektir ki burada aslında kasko sigortası, trafik hmm. ve sağlık burada biraz daha bu büyümeyi force etti gibi gözüküyor. Diğer taraftan Ray Sigorta olarak baktığımız zaman biz sektörün çok üzerinde büyüdük. yüzde dört yüz yetmiş yedi büyüdük. Bizim ana branşlar itibariyle bakıldığında nakliyatta ilk dörde girdik, yangında ilk altıya girdik. Çok önemli bir büyüme yakalayıp ilk on şirket arasında dokuzuncu sıradaki yerimizi aldık. Büyüme açısından tablo çok iyi gözüküyordu ama karlılık açısından bakıldığında tablo ilginç bir şekilde çok daha iyiydi aslında bakarsanız.
O farklı değil mi? Ha, öyle mi?
Çok daha iyiydi.
Güzel.
Yani depreme rağmen dokuzuncu ay sonuçları açıklandı. on ikinci ay sonuçları henüz elimizde yok. Sektör otuz dört milyar, hayat dışı sektör otuz dört milyar vergi sonrası net kar elde etti. Bir önceki yılın aynı döneminde bu kar rakamı üç nokta yedi milyardı. Yani üç nokta yedi milyardan otuz dört milyara yaklaşık dokuz katlık bir kar artışı vardı ki
Yani talepte mi bir artış oldu? Neydi bu artışı körükleyen?
talepten ziyade ortalama prim artışları önemli bir etken oldu burada. Biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılında Birçok sektör için büyük bir şok yaşandı. Hem enflasyon tarafında hem kur tarafında tabii sigorta sektörünü çok negatif bir şekilde etkilemişti.
Tabii, tabii.
Bu zararları çıkarmak adına iki bin yirmi iki yılında çok ciddi prim artışları oldu. Özellikle kasko tarafında ve sağlık tarafında ki bütün vatandaşlarımız çok yakından tabii ki yaşıyorlar.
Tabii konuşacağız onları, evet.
Ama daha çok kasko tarafının ve sağlık tarafının forse ettiği bir karlılık rakamını görüyoruz. Tabii aynı zamanda burada mali gelirin de büyük bir etkisi var. Çok iyi bildiğiniz gibi iki bin yirmi iki yılının bütününe baktığınız zaman işte bankaların üç aylık vadeli mevduatlara uygulamış oldukları ortalama e, faiz oranı on dokuzlar civarındaydı.
Faiz. Evet.
iki bin yirmi üçe geldiğimiz zaman bu ortalama faiz oranları, aynı mevduata uygulanan ortalama faiz oranları otuz altıya çıktı.
Doğru.
Şimdi hatta çok iyi biliyorsunuz iki bin yirmi üçün başında yirmi dörtlerle başladık faiz oranları.
Tabii, tabii. Hı hı.
Bu mevduatlara uygulanan faiz oranları yıl sonunda kırk sekizlere kadar geldik.
Doğru.
Bu da sigorta sektörünün, hayat dışı sigorta sektörünün mali gelirinde otuz sekiz milyarlık bir artışa neden oldu.
Hı.
Şimdi kaskonun artan teknik karı, sağlığın artan teknik karı, bir de üzerine mali gelir artışını ekledi, eklediğiniz zaman kar yaklaşık olarak dokuz kat arttı.
Arttı diyorsun.
Tabii ki bunların vatandaşa biraz prim artışı olarak yansıması maalesef oldu.
Keşke biraz olsa diyelim ama şimdi o prim artışlarına hemen geliyorum. Özellikle şimdi sağlık tarafı tabii ki de çok fazla e, prim artışı oldu ama kurumsal tarafta da oldu. Hı hı. Mesela sanayici fabrikasını sigortalattıracak. Yani orada da çok büyük artışlar oldu. E, nasıl görüyorsunuz önümüzü? Yani bu iki bin yirmi dörtte bu artışlar ne kadar daha üstüne çıkacak e, merak ediyorum. Çünkü herkes bu artışlardan konuşuyor. Yani sağlık tarafından aslında çıkanlar da çok oldu bu prim artışları yüzünden. Sizden dinleyelim.
Şimdi bu prim artışı rakamını tartışırken biraz daha somutlaştırmak gerekiyor bence Arzu Hanım. Şimdi prim artışıyla fiyat artışını birbirine ayırmamız gerekiyor. Bazen bu birbirine karışabiliyor. Şimdi prim artışı bizim açımızdan farklı bir şey, fiyat artışı farklı bir şey. Örneğin sizin bir milyon T L'lik bir aracınız var. Kasko poliçesi yaptıracaksınız. İşte binde on çarpan bizim için fiyat oluyor. Buna geldiniz on bin T L prim ödemiştiniz. iki bin yirmi dördün sonuna geldiniz. Aracınız iki milyon T L olmuş. Ödediğiniz prim yirmi bin T L olmuş ise fiyat artmamış demektir.
Hmm.
Sizin mal varlığınızın değeri artıyor.
Öyle mi?
Eğer siz yirmi dört bin lira öderseniz o zaman işte çarpan on iki olmuş demektir. O zaman yüzde yirmilik bir artış var anlamına geliyor.
Hmm.
Ama sizin varlığınızın değeri arttı ise tabii ki bunun ödeyeceğiniz primin de artması kadar doğal bir şey olmaz.
E, o normal, evet.
Şimdi kasko tarafında durum böyle. Evet, iki bin yirmi ikide başlayan bir fiyat artışı vardı. Ama iki bin yirmi üç Ocak ayından itibaren fiyatlar ciddi bir şekilde düşmeye başladı. Bakın iki bin yirmi üçün Aralık ayına geldiğimiz zaman uygulanan fiyatlar iki bin yirmi ikinin Mart seviyesine kadar geri geldi.
Ciddi bir fiyat düşüşü oldu kasko tarafında.
Düşüş olmuş. Trafik tarafından mı artışı oldu çok?
Trafik, ama şimdi trafik tarafında zaten şey var. Bakın orada tavan prim uygulaması var. Yani sektör herhangi bir şekilde prime müdahale edemiyor. Yani tabii tavan fiyat uyguluyor.
Tavan fiyat var.
Burada otorite primi belirliyor. Evet. Genel şartı belirliyor. Aksine özel şart koyamıyorsunuz ki geçen sene Mayıs'a kadar dört yetmiş üç aylık uygulandı. Mayıs'la beraber yüzde ikiye düştü. Tüm yıl baktığınız zaman trafik sigortasındaki prim artışı sadece yüzde kırk dört kırk beş oldu. Yani çok büyük bir artış olmamıştı. Şimdi kurumsal tarafa geldiğimiz zaman durum biraz daha farklı.
Tabii.
Çünkü altı Şubat depreminin sektör üzerinde çok önemli etkileri oldu maalesef.
Aynen. Tabii ki.
Şimdi ekonomik kaybını, ekonomik kaybı baktığımız zaman tabii şimdi yaklaşık olarak yüz üç milyar dolarlık bir ekonomik kayıp var.
Kaybı bir yana, o tabii. Tabii.
Bunun sigortaya yansıyan tarafı dört buçuk milyar hmm. dolar. Bunların çok önemli bir kısmı da tabii ki reasürörler tarafından karşılandı. Bunların yenilemelere, reasürans yenilemeleri ciddi bir şekilde etkili, etkisi oldu. Bunların tabii ki dönüp hani sigortaları bir şekilde yansıtılması gerekiyordu.
Tabii ki.
Ama burada şöyle bir şey yapmamak gerekiyor. Onu ben çok doğru bulmuyorum. Çok karamsar bir havada yaratmamak gerekiyor. Hani reasürans maliyetleri çok arttı, fiyatlar üç kat, dört kat artacak, işte sanayici teminat bulamayacak gibi bir karamsar dilden uzaklaşmak gerekiyor.
Hı hı. Özellikle o bölgede, yani altı Şubat depreminin olduğu o e, işte Adana, Maraş, o e, Hatay civarındaki sanayi kuruluşları e, bu sigortalardan yani istedikleri desteği alabildiler mi? Onu merak ediyorum. Yani kurumsal tarafta.
Yani tabii tabii. Yani kurumsal tarafta en azından hasar ödemelerinde sektör bence çok başarılı bir sınav verdi.
Öyle mi diyorsunuz?
Çok hızlı bir şekilde ödendi ama tabii ki bazı poliçelerde problemler vardı, eksik sigortalar vardı, teminatlarda bazı yanlışlıklar vardı ama ona rağmen sigorta sektörü elinden gelen bütün desteği verdi. Ama tabii şu, tabii tabii benim, benim yaklaşık iki aylık bir süre o, o bölgede geçti.
Yani sizin ziyaretiniz de oldu oraya, ben onu. Hı hı.
Tabii şimdi işin ekonomik boyutu var, insani boyutu var.
Geçti, evet.
Bakın gerçekten şey, hani asrın en büyük felaketlerinden bir tanesi. Şimdi bunu söylerken rakamlara bakarsak çok daha net bir şekilde görebileceğiz.
Hı hı. Tabii.
Şimdi on bir il, on dört milyon insan etkilenmiş. Etkilenen coğrafyaya bakarsanız yüz on bin, yüz on bin kilometre karesi Türkiye sınırlarında olmak üzere üç yüz elli bin kilometre kare. Yani bu yaklaşık Almanya kadar bir bölge demektir. Yani ortaya çıkan ekonomik kaybın boyutu yüz üç milyar dolar civarında ki şöyle söyleyeyim ben size, doksan dokuz depreminin yaklaşık olarak ekonomik kaybı, yol açtığı ekonomik kayıp yaklaşık on yedi milyar dolardı.
Tabii.
Yani altı katından daha fazla bir ekonomik kayıp var bu bölgede. O yüzden öyle bir, bir yılda, birkaç yılda kolay kolay üstesinden gelinebilecek bir felaket değil.
Hı hı.
Sürekli olarak desteği devam ettirmek gerekiyor. Sürekli o bölgenin yanında olmak gerekiyor.
Tabii. Özellikle o kurumsal tarafta hani tekrar mesela fabrikanın inşası için veya gerekli e, malzemeler için yani sigorta sektörünün destek e, tarafından yani güçlü bir destek vermesi gerekiyor.
Tabii tabii. Sektör tarafından hem sigorta desteği verildi, hem de tabii ki orada o bölgede yaşayan insanlarımıza ve acentelerimize ciddi maddi destekler verildi.
Hı hı. Evet.
Ama dediğim gibi mutlaka ve mutlaka bu hani o dönem ödenen dört buçuk milyar dolarlık hasarın bir şekilde maliyetlere yansıtılması da gerekiyordu.
Evet. Hı.
Çünkü biliyorsunuz sigorta şirketleri özellikle kurumsal risklerde riskin büyük bir kısmını yurt dışına plase ediyor. Ama dediğim gibi, dediğim gibi burada firmalara düşen, işletmelere düşen büyük görevler var.
Öyle mi? Ha.
Sigortaya sadece bir maliyet kalemi olarak bakmayan, bunu koruma önleme tedbirlerinin bir parçası olarak gören, doğru şirketle uzun soluklu, uzun yıllar çalışan firmaların maliyetlerinde çok büyük bir artış olmayacaktır. Ama Arzu Hanım, ben yine burada bizim sektörün o iletişim dilini değiştirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Tabii.
Şimdi malumunuz enflasyonist bir dönemden geçiyoruz.
Tabii.
Şimdi enflasyonist dönemde fiyatı artmayan herhangi bir kalem var mı?
Yok. Her şey artıyor.
Şimdi sanayicilerimiz bizden çok daha iyi biliyor. Kendi sattıkları mal ve hizmetlerin fiyatlarına bir bakın. O artış kadar artış olması dediğim gibi enflasyonist dönemde çok normal olarak karşılanması gerekiyor. Hmm. Ama tabii ki bir de dört buçuk milyar dolar ödemenin karşılığında bir maliyet artışı mutlaka ve mutlaka olacaktır.
Peki tekrar bu işte özellikle D A S K tarafına geleceğim ama bu sağlık primlerinde önümüzü nasıl görüyorsunuz? Yani burada yüzde yüzün üstünde bir artış var.
Yani yüzde yüz kırka yakın bir Ö S S tarafında bir artış var gibi gözüküyor.
Değil mi? Hem enflasyondan hem de kurdan etkileniyor bu taraf.
Tabii. Şimdi hem Ö S S tarafında hem T S S tarafında önemli, yani tamamlayıcı sağlık tarafında önemli bir artış var gibi gözüküyor ki oradaki ortalama primler de yüzde yüz altmış altmış gibi gözüküyor.
Tabii. Hmm.
Şimdi piyasayı şöyle ikiye ayırırsak, şimdi kasko tarafında çok dinamik bir rekabet var. Şimdi evet. Az önce bahsettiğim gibi iki bin yirmi iki yılında fiyatlar önemli ölçüde arttı. Hı hı. Sektör aşırı kar bölgesine göre aşırı kar bölgesine girdi.
Girdi.
Sonra rekabet çok daha hızlandı ve şu anda fiyatlar olması gereken seviyenin bile altına indi, açık söyleyeyim ben size. Kasko tarafını konuşuyorum.
Kaskoda ama bu.
Şimdi sağlık tarafı birkaç farklı unsurdan etkileniyor.
Tamam.
Bunlardan bir tanesi işte biliyorsunuz medikal enflasyon.
Medikal.
Şimdi geçen sene seksen civarında olmuş. Diğer taraftan işte asgari ücret artışları keza etkileyebiliyor.
Yani mesela iki bin yirmi dörtte ne kadar bir artış olacak sizce? Genel sektöre bakarsak.
Şimdi genel olarak bakıldığında sağlık tarafında ilk altı ay için yüzde kırkın üzerinde bir artış olmaması gerekir.
Ortalama.
yüzde kırkın hatta altında bir artış olması gerekir ki az önce söylediğim gibi. Şimdi sağlık tarafında iki bin yirmi üç yılının en azından ilk dokuz ayında ciddi bir teknik kar var.
İlk dokuzu.
Yani sigorta şirketleri ciddi para kazanmış.
Tabii.
Ama buraya bir de daha yakından bakmak lazım. Oradaki piyasa yapısı çok sağlıklı değil. Ama dediğim gibi şimdi beklenen şey şudur. iki bin yirmi üç yılında ciddi bir teknik kar elde etmiş iseniz o fiyatlarda biraz geri gelmeyi bekliyor olmanız gerekiyor.
Hı hı. Aslında geri gelmesi lazım.
Tabii. Şimdi kaskoda bunu gördük.
Bakalım ne olacak?
Şimdi sağlık tarafında da benzer bir gelişmeyi görmemiz gerekiyor ama dediğim gibi oradaki piyasa yapısı ne kadar sağlıklı bir piyasa yapısı bir bakmak lazım.
Hı hı.
Çünkü çok az sayıda şirketin domine ettiği bir pazar var. Ki mesela o yedi milyar teknik karın bakın Yaklaşık yüzde yetmişi sadece bir şirkete ait. Değil mi ki bunları mutlaka bir tabii daha derinden irdelenmesi gerekiyor.
İnanılmaz. Evet ama iki bin yirmi dörtte yani bu sene sağlıkta yüzde kırktan daha az olması lazım.
En azından ilk altı ay tabii.
Ee, artışların diyorsunuz ilk altı ay için.
İlk altı aydaki o yenilemelerde artışların o civarında olması hı hı. gerekir. Bunun üzerinde bir artış var ise dediğim gibi bunların bir izahı da gerekiyor, çok açık söyleyeyim.
Tabii tabii ki.
Çünkü iki bin yirmi bir ve yirmi ikide bir zarar söz konusuydu ki hani bunu zararla açıklayabiliyorsunuz ama iki bin yirmi üçe geldiğimiz zaman bilançolar hiç fena olmayacak gibi gözüküyor.
Tabii. Tabii tabii. Değil.
İlk, en azından ilk dokuz ayda bilançolar gayet güzel gibi gözüküyor. Bunun da mutlaka bir şekilde vatandaşa olumlu yansımasının olmasını bekleriz.
Hı hı. Tamam, tekrar bu depreme gelelim. Şimdi hasarlar ve sektöre etkisi nasıl oldu buraya? Şimdi e, hani Allah korusun olası bir İstanbul depremi bekleniyor. Yani Türkiye bir deprem ülkesi. Yani sigorta ve D A S K tarafı ne kadar önemli?
Tabii ki.
Aynı zamanda kurumsal sigorta da burada önemli. Çünkü sanayi kuruluşları da bu deprem tehlikesi içinde. Yani e, nasıl e, gelişebilir bu çerçevede e, sigorta sektörü? Nelerin yapılması lazım ek?
Şimdi her şeyden önce tabii
Ya sıkıntı çekmeyelim. Allah korusun. Olur olmaz.
bir kere sigortamızı mutlaka yaptırmamız gerekiyor. Bunu bilinçli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bu yasak savar gibi olmaması gerekiyor. Şimdi D A S K poliçelerinde o kadar büyük sıkıntılara karşı karşıya kaldık ki on bir ilde.
Öyle mi?
Sadece işlem poliçe, poliçesi gibi yaklaşıldı. Olması gereken metrekarenin çok altında metrekareler beyan edildi. Şimdi bunlardan uzak durmak gerekiyor.
Hı, yani fiyatları aşağı çekmek için herhalde bunlar yapılıyor.
İkincisi, tabii, tabii tabii. Bakın ki o dönemdeki D A S K primleri şöyle iki yüz elli T L, üç yüz T L'ydi yıllık. Yani yüz elli T L daha düşük ödemek adına bunlar yapıldı. Ve depremde gördük ki bunun o kadar büyük sonuçları oldu ki. Kurumsal firmalar çok ciddi eksik sigorta vardı. Yani sigortanın gerçekten çok bilinçli bir şekilde, bu işi profesyonel bir şekilde yapan kurumlar vasıtasıyla yapılması gerekiyor. Buna bir maliyet kalemi olarak az önce söylediğim gibi bakmamak gerekiyor. Bu koruma önleme tedbirlerinin bir parçası. Bakın siz belki bir firmayı, bir işletmeyi yüz yılda babadan oğula, atadan oğula devam ediyor.
Tabii.
yüz yılda, yüz elli yılda inşa ediyorsunuz. Bakın bir gecede o bölgede insanlar evini kaybetti, arabasını kaybetti, iş yerini kaybetti, fabrikasını kaybetti.
Evet.
Şimdi bunların telafisi gerçekten çok zor. Evet, şunu biliyoruz. Hani insani kayıpları telafi etmek çok zor. Ama maddi kayıpları bir şekilde telafi etmemiz gerekiyor. Çünkü hayatta kalan insanların bir şekilde hayatlarını devam ettirmesi gerekiyor. İdame ettirmesi gerekiyor. Burada sigortanın desteği çok önem taşıyor. Sadece bu yükü sadece devletin üzerine yıkmak da çok doğru bir çok doğru bir yaklaşım değil bence.
Tabii. Tabii.
Az önce söylediğim gibi o kadar büyük bir deprem ki. Değil mi? Yüzyılın belki dünyada görmüş olduğu en büyük felaketlerden bir tanesi.
Tabii öyle dediler. Evet.
O yüzden sigorta penetrasyonlarına baktığımızda bunların biraz artması gerekiyor. Hani kasko penetrasyonları yüzde yirmi beşler civarında. D A S K zorunlu olmasına rağmen elli sekizler civarında.
O da düşük değil mi D A S K'ın şeyi?
Tabii ki çok daha düşük. Şimdi kaskoda o, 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 o bölgede biraz daha düşüktü hatta.
Yani o bölgede ne kadar D A S K? Hı.
Yani ellilerin de altındaydı.
Peki İstanbul civarında ne kadar merak ediyorum.
Yani İstanbul civarında biraz daha yüksek ama dediğim gibi ortalama, ortalama elli sekiz elli dokuz civarında.
Öyle mi?
Yani bu zorunlu bir sigorta için oldukça düşük. Yani trafiğe geliyorsunuz yine zorunlu sigorta yüzde seksen sekizler civarında. Şimdi Bunların tabii örneğin konut tarafına baktığınız zaman yüzde yirmi beşler civarında, yüzde yirmi beşler civarında penetrasyon oranı.
Tabii konut tarafına bakalım mesela.
Yani her dört konuttan sadece bir tanesi sigortalı.
İnanamıyorum.
Şimdi şöyle bakıyoruz. Evet, deprem oldu altı Şubat'ta. Gerçekten dediğim gibi yani belki son yüzyılın en büyük felaketiydi.
Evet.
dokuz saat arayla iki büyük deprem.
Tabii.
yedi nokta sekiz ve yedi nokta beş. Şimdi bunun akabinde çok ciddi bir şekilde böyle bir sigorta bilinci arttığını biz düşünmeye başlamıştık. İşte D A S K oranları arttı, konut poliçelerin sayıları arttı.
Yani benim de aklıma öyle geliyor.
Tabii.
Herkes herhalde de, deprem sigortası yaptı gibi algılıyorum.
Ah, ama Arzu Hanım, Arzu Hanım bu dört ay sürdü maalesef.
Bundan sonra.
Yani bizim böyle bir kötü tarafımız var maalesef. Çok çabuk unutuyoruz. dört ay sonra, altı ay sonra bir anda hayat normale dönüyor. O zaman işte depremi unutuyoruz, depremin yarattığı felaketleri unutuyoruz maalesef. Bunları mutlaka değiştirmemiz gerekiyor. Bakın sürekli konuşuyoruz.
Hı hı.
Bir İstanbul depremiyle ilgili konuşuyoruz. Artık bu sadece sigorta yaptırmakla ilgili bir konu da değil.
Maalesef.
Bakın depreme dayanıklı şehirler inşa etmek gerekiyor.
Tabii ki.
Şehir planlamasını ona uygun bir şekilde yapmak gerekiyor. Bu artık bu coğrafyanın kaderi deprem. O yüzden mutlaka buna uygun şehirler inşa etmek gerekiyor. Sigortanızı yaptırmanız gerekiyor. Yaşam koşullarınızı, yaşam şeklinizi mutlaka buna uygun bir şekilde ayarlamanız gerekiyor. Ve dediğim gibi bunu unutmamak gerekiyor bu gerçeği.
Peki İstanbul çevresinde de çok sanayi kuruluşu var ve önemli sanayi kuruluşları var. Yani e, sanayi odasının önemli kar yapan e, fabrikaları var. Bunlardaki sigorta oranı nasıl?
Tabii görece olarak biraz daha fazla.
Hı hı.
Niye daha fazla? Tabii ki bunlar çok daha kurumsal firmalar. Çok daha bilinçli firmalar.
Hı hı. Onlar kurumsal olduğu için yapıyorlar.
Tabii, tabii yapmak durumunda kalıyor değil mi? Çok daha büyük firmalar, çok daha kurumsal firmalar ve riskin farkında.
Hı.
Ve gerçekten şey yaptırmak zorundasınız da şöyle bakın, bu İstanbul bölge, bu bölgede, sadece bu bölgede gayri safi yurt içi hasılanın yüzde kırkı bu bölgede dönüyor.
Bölgesi tabii.
Şimdi yüzde kırkı demek aslında hani Allah korusun bir depremde gayri safi yurt içi hasılanın yüzde kırkına yakın bir kayıp demektir.
Allah korusun. Evet, tabii.
Potansiyel kayıp demektir.
Tabii ki.
Ki bu bizim Maraş depreminde hani ortaya çıkan e, ekonomik kaybın boyutu gayri safi yurt içi hasılanın yüzde dokuz, yüzde dokuzu kadardı. Bu İstanbul, potansiyel bir İstanbul depreminde çok daha fazla olacaktır. Dediğim gibi birinci sigorta sadece konu değil.
Hı hı.
Şehri ona göre inşa etmek gerekiyor.
Tabii.
Yani binaları ona göre inşa etmek gerekiyor. Fabrikaları ona göre inşa etmek gerekiyor. İnşa etmek gerekiyor ve bütün koruma, önleme tedbirlerini de buna göre almak gerekiyor.
Hı hı.
Değil mi? Hepimizin çok bilinçli bir şekilde hareket etmesi gerekiyor. Sektör ve devlet başta olmak üzere.
Evet ve yüzde elli sekiz penetrasyon da düşük.
D A S K'ta tabii ki.
D A S K'ta, evet.
Ve ben böyle bir hani altı Şubat depremin, depremin daha yeni yaşadık. Bakın birinci yıl dönümünü yaşıyoruz.
Yani bir iki bin yirmi dörtte veya orta ve uzun vadede bu hedefi yukarıya çekmek ne kadar ne kadar yukarıya çekme hedefi var?
Bakın
Mesela bir tahmininiz var mı?
ya bunu aslında tabii ki bunu gelmesi gereken yer yüzde doksan doksan beşlerdir. Yani zorunlu bir sigortada.
Yüzde doksan beşler tabii.
Hani elli sekizde kalmak çok makul mantıklı gelmiyor bana. Bunu nasıl yapmak gerekiyor? Dedim ki bunu sürekli olarak hem sektörün hem birliğin hem e, devletin ciddi bir şekilde Ciddi bir şekilde teşvik ediyor olması gerekiyor. Sadece bakın D A S K değil, kurumsal sigortaları keza teşvik ediyor olması gerekiyor.
Teşvik ediyor. Hı hı.
Çünkü sigorta sektörü bu alana ne kadar penetre ederse devletin üzerindeki yük o kadar azalıyor.
O kadar azalacak.
Tabii ki.
Tabii.
Yani siz şahıs primlerinizi vergiden düşmeniz gerekiyor. Konut dahil olmak üzere. Yani bunlar yine önemli bir teşvik. Bireylere belki prim desteği verilmesi gerekiyor.
Tabii.
Hani kurumsal sigortalar dahil olmak üzere. Dediğim gibi bunların hepsi ileride devletin üzerindeki yükleri ciddi bir şekilde azaltabilecek. Anlık bakmamak gerekiyor.
Hı hı.
Bakın yüz üç milyar dolar ekonomik kayıp diyoruz.
Tabii.
Sigorta sektörünün üstlendi dört dört buçuk milyar dolar. Bakın orana baktığınız zaman yüzde beşin altında. Halbuki bu oran işte gelişmiş ülkelerde yüzde kırklara kadar çıkabiliyor. Yani bu şu anlama gelecek. Yani dört buçuk milyar dolar ödemek yerine kırk beş milyar doları belki sigorta sektörü tarafından karşılanıyor olacaktı.
Karşılanacak.
Bu devletin üzerindeki yükü önemli bir ölçüde azaltacak. Hem firmaları teşvik etmek gerekiyor, hem bireyleri teşvik etmek gerekiyor ki devletin ileride karşı karşıya kalacağı ekonomik yük en azından biraz daha azalsın.
Tabii, çok iyi anlıyorum. Evet. Evet.
Dediğim gibi bizim görevimiz burada temelde ekonomik tarafa odaklanmak ama tabii ki insani tarafı mutlaka çok daha fokuslanmak gerekiyor, odaklanmak gerekiyor.
Tabii. İnsani tarafı. Koray Bey, şimdi son üç dakikamız ve kısa bir süremiz kaldı ama ben şöyle bir toparlamak istiyorum. Şimdi iki bin yirmi dörtte hem Ray Sigorta için özellikle işte şu kolda, şu e, sigorta tarafına odaklanacağım. Hedefler neler olacak? Tabii ki depremi burada unutmayalım. Burada hedefler neler olacak?
Hı hı.
Teşvikler verilmesi lazım dediniz. Hem de genel sektör beklentisini alalım. iki bin yirmi dörtte stratejiniz ne olacak?
Tabii ki. iki bin yirmi dörtte bir kere sektör büyümesi iki bin yirmi üç ve yirmi iki gibi olmayacak. Biraz daha düşük bir büyüme rakamını bekliyor olmak gerekir. Biraz daha bu oto tarafındaki rekabetten dolayı.
Öyle mi?
Şimdi oto dışı tarafta biraz daha rekabet az olacaktır. Kapasiteler azaldığı için orada biraz daha işte makul seviyelerde bir hani fiyat artışıyla götürüyor olmak gerekiyor. Şimdi biz daha çok oto dışı tarafa odaklanıyor olacağız. Bizim ciddi bir büyüme hedefimiz var iki bin yirmi dört yılı içerisinde ki son iki yılda ciddi büyüdük ama iki bin yirmi dörtte de ciddi bir şekilde büyümeye devam ediyor olacağız.
Hı hı.
Ama sektör olarak bizim bazı alışkanlıkları değiştiriyor olmamız gerekiyor. Yani bu alışkanlıkları değiştirirsek gerçekten topluma da çok bir fayda sağlıyor olacağız. Birincisi az önce söylediğim gibi şu, şu karamsar dili bir tarafa bırakmak gerekiyor. Yani reis sonra teminat bulamadık, fiyatlar çok artacak, işte üç dört katlık fiyat artışlarına gidiyoruz, işte sanayici teminat bulamayacak gibi bir olumsuz, negatif dili bir, bir tarafa bırakmak gerekiyor.
Çok
Yani gerçekten işinizi doğru yapıyorsanız, hani sigortayı çok ciddi bir şekilde bir koruma önleme tedbirinin bir parçası olarak algılıyorsanız teminat bulacaksınız ve artışlar da makul seviyelerde olacak. Üçüncüsü, bir kere artık şu şeyden, hani üründen çıkıp müşteriye odaklanmamız gerekiyor.
Hı.
Müşteri tercihleri çok önem taşıyor. Müşteri tercihleri çok değişiyor.
Tabii ki.
Bakın artık şu anlayıştan anlayışı bırakmak gerekiyor. İşte benim elimde bu, ürün var. Ya bunu alırsın ya almazsın değil artık. Bakın bu da var, bu da var, bu da var gibi. Hatta gerçekten sigortayı seviyorsanız, ilgi duyuyorsanız ve biliyorsanız bir de böyle modüler bir ürünümüz var. Yani sen kendi teminatını istediğin gibi oluştur. Bakın biz Ray Sigorta olarak şunu yapıyoruz. Hı hı. Yaşam döngüsü diye bir kavramımız var. Çok da seviyoruz bu kavramı. Hı hı. Evet, siz bekarsınız, yeni mezun olmuşsunuz, size bu ürün daha uygun. Yeni evlisiniz, size bu ürün daha uygun.
Hı, yani kategori kategori git.
Evlisiniz tabii ki. Evlisiniz, evet, çocuk, yeni çocuğunuz oldu, size bu ürün daha uygun. Ve daha da önemlisi dediğim gibi vaktiniz var, sigortaya ilgi duyuyorsunuz, sana bir de model ürün sunuyorum ben. Bu ne demek model ürün? Aslında siz içeri istediğiniz gibi oluşturabiliyorsunuz. İhtiyacınıza uygun olarak oluşturabiliyorsunuz. Buraya çok önem vermek gerekiyor. Yine başka bir önemli unsur, çalışanı biraz daha merkeze koymak gerekiyor.
Evet.
Aslında yeteneği bulmak, yeteneği tutundurmak çok daha önemli hale geldi. Buraya da biraz daha odaklanmak gerekiyor. Yeni trendleri takip etmek gerekiyor.
Tabii.
Onlar çok önemli.
Yurt dışıyla rekabet.
Tabii. Bunların hepsini gerçekten aslında iş yapış biçimlerinin bir tarafına koymak gerekiyor ki biz bunların tamamını, altyapı, hı hı. dijital dönüşüm dahil olmak üzere tamamını süreçlerimize entegre ettik ve inşallah iki bin yirmi dörtte çok daha iyi bir performans gösteriyor olacağız Ray Sigorta olarak.
Dönüş, tabii onlar da çok önemli. Evet Koray Bey, yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkürler. Umarız ki bu deprem tarafında da e, sigortalaşma e, doksan beşe yaklaşır diyelim elli sekizlerden.
İnşallah.
Bu düşük rakamdan diyelim. Tekrar gelişmeler oldukça bekleriz efendim. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Memnuniyetle. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Evet, sigorta sektörünü konuştuk. Ray Sigorta C E O'su Koray Erdoğan sorularımızı cevapladı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.